Merhaba arkadaşlar. Bugün Serhat ile Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün tarımla uğraşacağız. Dünyamız yükleniyor. Evet. Önceki videomda mikrofonum olmadığı için sessiz çektim. Şimdi sesli çekeceğim. Bir de hemencik köyün yanında doğdum. Bu da benim hoşuma gitti. Sevdim yani. <laughs> İşte öyle. Şimdi zaten yapmamıza gerek yokmuş. O zaman hayvan keseceğiz. Yemek arayalım. Evim neredeydi benim? Buradaydı. Bugün yemek arayacağız. Yemek yapacağız. Şimdi var diyorsunuz ama ben et yapacağım. Et arayacağım. Uy. Neyse. Şimdi ileriki zamanlarda Nether'a gideceğim. Ondan sonra Ender Ejderhası'na gideceğim. İşte öyle. Başka. Bu benim 3-4. videom. Şimdi nereye gideyim? Orada kayboldum. Aa, inek. Onu kesmeyeceğim. Öbür videomda, diğer videomda madenlere ineceğim. Elmas bulana kadar kazacağım. Durmadan elmas bulana kadar kazacağım. Şimdi bunları kesebilirim. Diğer videomda hiç durmadan elmas bulana kadar kazacağım. Keselim şunları. Nereye düştü bilmiyorum.
Benim bir şeyim versene Ahmet'imden.
Yakında köyü yok edeceğim. Yok edeceğim derken ev köyleri falan yok edeceğim. Evlerini de. Evlerini toplayacağım. Ondan
Kimin yerde şey?
sonra köyündeki odunların hepsini toplayınca büyük bir ev yapacağım. Bayağı bir büyük ev yapacağım. Obsidyenim de var. Nedir? Gidebilir miyim? Girebilir miyim? Giremez miyim? Ne yapalım? Ne yapalım? O zaman hayvan keselim. Başka nerede var?
1.7.2 hayatta kalma rehberini çekiyorum. Zaten başlıkta da yazıyor.
Nerede seccade?
Bir taneydi zaten.
Ama zorda buldum ama.
O yüzden öldürdüm. Eğer iki tane olsaydı öldürmeyecektim. Çünkü birbirleriyle at var. Atları öldüreceğim. Çünkü eğer yapıyordum. Eğer de yapılmıyor. Olmuyor yani. Yapıyorum eğer de olmuyor. O yüzden öldüreceğim atları. Bir tane bırakacağım.
Bırakıyorum.
Dungeon falan bulursam eğer onlardan eğer çıkarsa atı evcilleştirsem yapacağım. Nereye düştü? Biraz ileri doğru gidelim. Kaybetmem galiba köyü.
Evet, biraz ileri gidelim. Sonra da bir inek öldürelim.
Eve geri dönünce köye çift şeyleri toplayacağım. Oyunun sesi yok. Çıkmıyor oyunun sesi. Oyunu oynuyordum. Oyunu bulduktan 4-5 gün sonra, oynadıktan 4-5 gün sonra oyunun sesi kısıldı. Bilgisayarın sesi açık. Ondan sonra oyunun sesi full açık. Ama hiç ses çıkmıyor. Çıt yok.
İstemiyorlardır belki de. Yapmam nasıl?
Çektiğim videoların map'in ya kendi yaptığım map'in tanıtımını tekrar çekeceğim. Çünkü sessizdi. Biraz bundan önceki çektiğim map hayatta kalma rehberinde de hayatta kalma rehberini tekrar çeksem mi ki? Ama onu tekrar baştan yapamam. Ya da baştan mı başlasam? Ya da yok ya. Onu sessiz de izleyebilirsiniz. Şimdi köydeyim zaten. Şunları bir bırakayım. Yapma. Ben öbür türlü yapamıyorum. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Tek tıkla işte o karşıya nasıl götürüldüğünü bilmiyordum. Yoruma nasıl olduğunu, yapıldığını yazarsanız sevinirim.
Yapacağım. Ondan da özelliğini kapı öyleydi.
Şimdi şunları da şöyle.
Hadi kendisi yemekler koyacağım. Sonra yemekler.
Şu crafting table'ı
Tabağıma koyacağım. Bu benim. Şöyle bu benim. Oyuna gidelim.
şurada varmış zaten, gerek yok.
Bana falan.
Müzik sesi nereden geliyor diyorsanız kardeşim yapıyor.
Ya bir sus ya.
Şimdi odunlar yanımda yedekten dursun.
Aa bak Bunu da Coca-Cola.
Senin o diğer kulaklık dursun elim ona.
Aa bak kırmızı Coca-Cola.
Biliyorum Coca-Cola'nın. Bu aralar biraz hastayım. Ne yapacaktım? Tohumlarını toplayacaktım. Onu bir sonraki bölümden çekecektim. Ondan sonraki şeyi çekecektim. Ya kafam karıştı ya. Toplayayım ekeyim. Bir de odun bol var burada. Harbiden 4 tane. Benim başka bir haritada evim var. Mutfak yaptım. Sonra böyle şeyler falan var. Mutfak yaptım. Yatak odası yaptım. Depo yaptım. Başka neler yapabileceğimi yoruma yazar mısınız? Lütfen. Şimdi mod yüklemeyi bilmiyorum. Mod yüklüyorum ama çalışmıyor. Forge da var. Yok, olmuyor. Hiç olmuyor. Her şeyi denedim ama olmuyor mod. Her şeye baktım, yaptım, denedim. İzledim. Mod olmuyor. Mod yükleyebilseydim modlu çekmeyi düşünüyordum. En sevdiğim mod benim Herobrine. Herobrine'in modu. Seviyorum, korkmuyorum. Merak.
Gelmeyelim. Abi.
Acaba nasıl bir şey merak ediyorum.
Aa elime battı. Sen duymuyorsun şu an.
Akşam oluyor. Arkadaşlar bir dakika.
Arka.
Evet, devam ediyoruz. Minecraft Hayatta Kalma Rehberi 2. bölümü. Şimdi havuçları da toplayayım.
Başka yapmışım.
Neye bakıyorsunuz birbirinize?
Kekini falan almışlar. Almışlar evet.
Havuçları da toplayayım.
Ha?
Havuçları da topluyorum.
Kaç lira?
22,5.
Yuh.
Anne.
Şunları da ekeyim. Selen, sen diğer odaya gitsene bir.
Hayır. Ben gitmiyorum ya.
Ama rahatsız oluyordum.
Rahatsız oluyorum.
Güzel çalışmama gerek yok yani.
Neyse dur. Minecraft Alpha'da Herobrine kaldırılmadı diye biliyorum. Çölde ve sisli alanlarda oluyor. Ah. Öyle biliyorum. Çöl, yatak yapmak bir Herobrine Alpha indireceğim. Ama Herobrine arayacağım. Ama indireceğim siteyi bilmiyorum. Hadi de baktım. Değişik oyunlar da çekeceğim. Transformers, ondan sonra Kurtarma TV var, Örümcek Adam oyunu var. Onları çekeceğim ve akşam oldu ve Creeper var. İyi ki evimin yakın olmuşum. Ve çatısında da Creeper var, Örümcek var. Ben bir kurtulayım. Videoyu devam ettireceğim. Ah, ben niye buraya geliyorum? Videoyu kapatacaktım.
Ali.
Evet, devam ediyoruz. Bayağı bir kovalaştık.
Ne yaptın?
Kovaladık birbirimizi.
Kimle kimi?
Ondan sonra
Kimle kim?
sabah olsun. Yapacağımızı düşünürüz. Ve bir bölümün diğer sonuna kadar geldik diyeceğim de neyse. Biraz da uzun çekeyim.
Sen
Galiba çıkıyor mu sesim, çıkmıyor mu emin değilim. Çık başkasının kapısına niye dadanıyor?
çünkü kulaklığım bozuldu, yeni aldım.
Bu köy bayağı bir büyükmüş.
Kulaklığım bozuldu da çünkü. Çünkü kulaklığım bozuldu çünkü de.
Biraz önce söylediğim gibi öteki videolarımı sessiz çektim. Kulaklığım yoktu. Yani kulaklığım vardı ama mikrofonu yoktu. <clears throat>
Niye belki bu kadar konuşmaya başa gittiyse başlangıcı. Minecraft!
Bunlar da kim?
Herobrine.
Evet.
Herobrine. Herobrine. Herobrine.
Yani bu bölüm böyle geçecek.
Bence de böyle.
Diğer bölüm maden ineceğim.
Diğer bölümde maden ineceğiz.
Maden ineceğim. Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Hadi hadi bay. Ay, hadi. Hadi kapatıyorum. Ya işte aman. Bir daha ilk kez video çektiğim için ne diyeceğimi bilmiyorum. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.
Bir bakalım.